Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tabii ki ne zamandır şöyle bir videolar çekmiyorduk. Bugün sizlerle birlikte Imperia Online oynayacağız arkadaşlar. Facebook'ta oynanıyor. Tabii web sitesi de var. Ben Facebook'tan açtım. Şimdi arkadaşlar isterseniz oyunumuza devam edelim. Ben en son bir savaş yapmıştım ama isterseniz şöyle bir mesaj gelmiş. Oyun oynanışını göstereceğiz ve ilk bakış sistem Yüce insanlar 8 saat önce. Senay Fahri Soylu Krallık toplumunda meşhur oldu. Kendisini burada saray halkına kabul edebilirsiniz. Karahan Kamcıoğlu ve Can Kamcıoğlu İbrahim Kumcuoğlu. <laughs> Karahan Kumcuoğlu ve Candan Kumcuoğlu yüce insanların oğlu İbrahim. Bir de onları geç. Sanki oğuldan oğula. Vural Kumacı biraz yüce insanları Demirhan doğmuş. Aferin. Doğmuş. İyi ki doğmuş. Allah bin beladan korusun. İttifak. Evet, ittifak kabul edildi. Evet, ittifaka girdik. Allah'tan şükürler olsun. Şimdi saray insanlarımıza bakalım da. Şimdi ben imparatorum. Bu da Firuze Kumcuoğlu. Bu Karahan Kumcuoğlu. Firuze bu. Herhalde. Ben Vural. Abbas. Çok güzel olmuş. Müslüman olmuşuz. Sinan. Demirhan. Bu kimmiş bunların oğlu? İbrahim. Şimdi valiler. Tabii ben imparatorun valisiyim. Savunan generaller. Şu adamları etkileyelim değil mi lan? Şu adamı etkileyelim. Aa, olsun, ben erkek koyuyorum. Hemen demeyelim, tamam kalsın. Evet, bu çocuk arkadaşlar oynuyoruz. Ha, bir de görevler veriyor. Tabii ben iyice geçtim de. Ne istiyorum be kardeşim? Bir şuraya askerlerimizi edelim. Şöyle bakın. Piyadeleri koyabiliyoruz oraya. Hadi lan! Piyade barakası. Şimdi şöyle biraz piyade koyalım. Evet, 22 tane oldu. Şimdi şöyle bakın. Zaten altınım var. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. 89 60 oldu. Zaten çok bir şey değil. Şöyle 45 tane koyalım. Azaldı şeyimiz ama piyade önemli. Ön savunmamız önemli. Tabii askeri üniversite var. Gelişimde de her zaman savaş önemli değildir. İç gelişimimiz de önemli.
Şimdi isterseniz şuradan bir üniversitemize bakalım. Araştırmaları yapmıştım ben bununla ilgili. İsterseniz biraz bankacılık, pazar ilişkilerini araştıralım. Bunları yapmıştım. Biraz ticaret yapalım. Sonra biraz tam onlar oldu dursun. Evet arkadaşlar, şöyle şehir merkezimiz var. Şurada ocaklarımız var herhalde. Bu neydi? Çiftlikte. Yük ambarı, taşı, taverna. Tabii günlük paralı. Ya ben açık arttırma oynamıyorum zaten. Taş ocağında çalışabilecek kişi sayısını anlatalım. İşe al. Şöyle biraz daha işe alalım değil mi? Bak boş nüfus kalmasın. Biraz şöyle. Biraz artsın değil mi? Şunda da taş ocağı şeyinde. Ha, şöyle boş nüfus kalmasın ya. Şöyle biraz daha. Tamamdır ya. İşe al. Da. Evet, taş ocağını gördük. Evler. Biraz ev yapalım. Tabii nüfus limitini arttıralım. Tabii nüfusumuz kaçmış? Başına atıyormuş. Nüfus 13.444. Çok az. Evler inşa et. Biraz ev inşa edelim halkımıza. Evler inşa et. Hemen bir şey olmaz bir tane. Zaten bir tane kalmış. Evet arkadaşlar, oyunumuz böyle oynanıyor. Zaten başta bir danışman çıkıyor. Yani ben bu oyunu sevdim. Ne zamandır da oyun videosu çekmiyorduk. Yani şöyle global haritaya da girebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Global harita. Ben şuradaki bağımsız yeri almak istiyorum. Toplam sayısı 150, mesafe 4 casus yollamıştım buraya. Zaten bayağı bir casus yolladım. 7, 8, 9 tane casus yolladım oraya alabilmek için. Şimdi biraz askeri üniversiteye bakalım. Piyade saldırısı 651. Askeri mimari, taktik. Taktiğe bakamıyoruz. Casusluk, karşı casusluk, alan istihbarat, harita bilimi yaptık. Biraz casuslukla araştırma yapalım değil mi? Evet arkadaşlar, oyunumuz bugünlük bu kadar olsun. İleride gelir. İyi günler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.